Selamlar YouTube. E-Startup Business Tycoon'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son ne yapmıştık? Ne üretiyorduk? Gimmick üretiyorduk. Şöyle zamanı hızlandıralım. Sen sözleşme yapıyor musun ona bakalım. En son gimmick üretiyorduk. Gimmick'imizin satış fiyatı 103 dolardan satıyorduk. 2610 dolar getiriyordu bize. 2655'miş, optimize ettik. Yeni bir sandalye koymak istiyorum. Şöyle şuraya koysak bir tane. Bu şöyle. Şöyle bir tane buraya koysak. 3500 dolara gelince de bir tane mühendis işi alırız. Zamanı atla. Hastalık nedeniyle gelemiyor. Çok iyi. Çok iyi. Harika. Optimize edelim fiyatı. Oho, kim? Tabii kişi, iki kişi gelmedi. Bir iki. Bu ikisi yok bugün. Ruh halleri nasıl, onlara bakalım. %49, %50. Bu otomatik tatile gönderme muhabbeti neredeydi? %20, %25'in altına düşeni otomatik tatile gönder. 3400 olmuş, hemen bakalım mühendis. 3600 en az. Tamam. Şimdi bir tane mühendis nerede? Bir tane mühendis işi alalım 3400'e. Mühendisi buraya, şuraya atacağız değil mi? Alamadık mı mühendisi işi biz? Hah, almışız. Çivi söker değil, dur dur dur. Mikrofon üreteceksin. Fiyatları optimize edelim. Aa, niye bize günlük getirisi düştü? 1300 dolara düştü. Neyse.
Yeni trend kişisel bakım ürünü. O zaman zamanı yavaşlatalım. Sen sözleşmeyi bitirdikten sonra başka sözleşme almıyorsun. Kişisel bakım ürünü tırnak makası kişisel bakım diye düşünüyorum. Aynen kişisel bakım. Tırnak makası üretelim o zaman. Ya da trende gitmeyip Blu-ray oynatıcı mı üretsek? Hadi ya, bir Blu-ray oynatıcı üretelim. Sen bir işini bitir bakayım. Takır takır çalışıyorlar. Arı gibiler, vızır vızır. Yükselen girişim. Kaç olmuş? 75.000 olmuş şirketimizin değeri. Zaman atla diyelim. Şimdi şirket avantajlarından puan verelim. Çalışanların hastalık izni almaktan caydırmak için korkutucu politikalar, suçluluk hissi yaratan taktikler uygulayın. Bu şekilde kendi iyiliklerinden ziyade şirket ihtiyaçlarını öncelendirin. Tamam, bunu verelim. Çalışanların neşeli iletişim yoluyla bir haçlı seferine çıkın. Sıcaklık ve takdir dolu neşelendirmesi, SMS, e-posta mesajları göndererek moral düşüşüyle mücadele edin. Tamam, bu da olsun. Yani zamanı yavaşlat. Ben bir tane daha şey almak istiyorum. Ne bunun adı? Tasarımcı almak istiyorum. Editör diyesim var sürekli ya. Şimdi canım sen Blu-ray üreteceksin. Blu-ray oynatıcı 2300 paramız yok. Tam üretme. O zaman sözleşme yapmaya devam etsen. Mikrofonun fiyatı çok mu düşükten satıyoruz ya? Biraz gelirimiz düştü. Sen sözleşme yap sat. Pardon, yanlış yere tıkladım. Tasarımcı almak istiyorum işe. 3200, 3100'e var. Zamanı atla. Şu ekrandan çıkmayacağım. Fiyat düşsün diye. Aynı kalsın diye fiyat. Çünkü çıkıp girince yeni çalışanlar gösteriyor. O da fiyatı yükseltiyor.
Ya da çık ya. 100 doların peşine düşmeyelim. Oliver arka plandaki gürültüye kıyasla konsantrasyonu arttırıp arttırmadığını görmek için tamamen sessiz bir ortamda çalışma tekniğini benimsemeyi düşünüyor. Sessiz çalış bakalım. Oliver gerizekalı Oliver. Bir daha sana sessiz çalış dersem ne olayım? Rakiplerimize bakalım. Mikrofonda %1'lik bir pazar payına sahibiz arkadaşlar. <laughs> %1'lik bir pazar payımız var. Ya ben şey yapmak istiyorum. Sen mikrofon üretme. Sen ne üret biliyor musun? Tırnak makası. Tırnak makası üretmedik mi biz? Tamam, sen tornavida üret. Sen tornavida üret. Sen tornavida üret. Böylelikle şu an 983 olan maliyet karımız 1800'e çıktı. Demek ki çok üretmek de iyi değil. Kavram fiyatı optimize edilmedi. Edelim hemen. Tamam, karımız 1800. Hemen bir tasarımcı işe alacağız. Sen çalışıyorsun değil mi? Çalışıyor, çalışıyor. Aferin. Aferin sana. Aferin Tosuncuk. Çalışanlardan morali düşen, ruh hali düşen birileri. Tamam ya, daha var. Bir tasarımcımız gidecek. Çalışanlardan bir tasarımcı daha işe almak istiyorum. 3100 dolar. Bunu işe al. İşe aldığımız gibi hemen en az iki seviye. Bir dakika, dur, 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 dur. İki seviye olması lazım. 2500'e seni eğitime gönder. Bir dakika. Hemen tırnak makası yapabiliyorsak ne olsun? Clean Snip, Clip Master. Zamanı atla.
Mini klip olsun adı. Rahatlık ön planda. Rahatlık ön planda. Yani ergonomik o zaman. Kullanımı kolay olduğuna emin ol. Fazla teknolojiye takılma. Şunu 60 yaparsak, şunu 10, şunu 10 yaparsak 80'e 10 10. Nasıl? Üret bakalım. William üzerinde çalıştığı parça grubumuzun bir kısmını hafifçe hasar gördüğünü fark ediyor. Bu da nihai ürün kalitesi ve montaj hızını potansiyel olarak etkileyebilir. Yeni parti iste. Çalışma hızını azaltıyor. Hep kötü kötü kararlar veriyoruz hep ya. Şu fiyatları optimize edelim. Oo, ergonomik yüksek kalmış, estetik düşük kalmış. Biz niye eksideyiz şu an? Canım sen full sözleşme yap. İyi tamam, eksiden kurtulduk. Ürünü nereden görüyorduk? Kavram. Çok kötü olmuş. Bunu silme de. Bunu çıkaramayız. Tamam, ilerlet bakalım. Sen bir tırnak makası daha üret diyeceğim de 1900 dolara ihtiyacımız var. Zamanı atla. Ya artık tasarımcımızın gelmesi gerekiyor. Zarar yazıyoruz. Heh, eğitimi bitti. Sözleşme. Yapıştır. Fiyatları optimize et.
Akıllı telefon ürününü açmak için yeterli puana ihtiyacı puanımız varmış. Yok, ikinci ürünleri şu an açmak istemiyorum deyip bir tanesini açtım galiba. Yok, açmamışız. Tamam, güzel. Ne kadardı tırnak makası? 1932. Tam üretelim. Clipmaster ismi. Teknoloji ideal dedi değil mi? %10 ideal dedi. Ergonomi düşük dedi. %20 ergonomi desek. %10 teknoloji. Ay, 10 yapamadım. Aa, 10 yapamıyorum, sinirlendim. Ergonomi %80 yüksek dedi. %65'e çekelim. Şunu %10'a çekelim. Bunu da %30'a çekelim. Niye çekemiyorum ya? <laughs> Allah Allah. %12, %30, %58. Hadi bakalım böyle yapıştıralım. Sonra iş tezgahındaki montaj sürecini hızlandırmak için öğrendiklerini yeni bir teknik. Bilinen yöntemleri kullan ya. Allah'ım, hep kötü kararlar veriyoruz. Yakında, ideal, yakında. Tamam, çok güzel. Şimdi fiyatları bir optimize edelim. Şu ürünü kaldıralım. Müşteri değerlendirmesi %98 olan ürünümüzü öncelikle siz çalışmayı bırakıyorsunuz çivi söker üstünde. Daha sonra tırnak makasına gelip bu tırnak makasını üretiyorsunuz arkadaşlar.
Fiyatları optimize ediyoruz. Tırnak makasını 110 dolardan satıyoruz ve bize 1900 dolar getiriyor. Siz otomatik olarak sözleşmeler üzerinde çalışıyor musunuz? Çalışıyorsunuz. Güzel. Bir tane tasarımcımız bugün yok. Bugün çalışmıyor. 2000 dolar günlük karımız var. Bizim cebimize kalan 2000 dolar. Ben açıkçası kişisel bakım alanında pazarlamada birinci olmayı planlıyorum. O yüzden direkt elektrikli diş fırçasını öğreneceğim. Zaman atla diyelim. Elektrikli diş fırçası için 2 tane tasarımcıya ihtiyacım var. Ben bunu yaparım. 2 tane tasarımcıyla. 2 tane tasarımcım var. Yapmak istesek elektrikli diş fırçasını ne kadara yapıyoruz? 5800 dolar. Birazcık para biriktireceğiz o zaman. Ya şu an yapacak bir şey yok. Para biriktirme üzerine. Ha, trend değişmiş. Yeni trend mikrofon. Tam gimmick üzerine çalışıyorlar zaten. Fiyatları optimize ettik mi? Hemen edelim. Kaç dolardı? 5800 müydü? 5800 aynen. 5800 dolara ihtiyacımız var. Tamam. Siz şimdi elektrikli diş fırçası yapıyorsunuz. Turbo Clean ismi. Teknolojiye odaklan. Tamam. 50. En önemli şey ne kadar iyi çalıştığıdır. Yani bunlara hiçbir şey demediği için bunları %15, %15 bırakmayı düşünüyorum. %67 teknolojiye desek 5800'de şöyle üretelim. İnşallah güzel bir diş fırçası yapmışızdır, yoksa battık. 5800 dolarımız çöpe gitti. Arka plandaki gürültüye kıyasla konsantrasyonunu artırıp artırmadığını görmek için tamamen sessiz bir ortamda. Yok, gürültüyle beraber çalışsan canım.
Ha, iflas etmeyiz canım. Yok yok, iflas yok. O yüksek kaldı, yüksek kaldı, düşük kaldı. Ama %9, yani 10 üzerinden 9 almaları bence iyi. Canım siz tırnak makası üretmiyorsunuz. Elektrikli diş fırçası üretiyorsunuz. Günlük 408 dolar. Sadece 3 mühendisim çalışıyor bugün. Siz otomatik olarak alıyorsunuz sözleşmeleri. Abi gelmeyin hiçbiriniz işe. Bir tanesi tatilde, 3 tanesi hasta. Allah'ın cezaları ya. Hasta olacak günü buldular. Hepsi aynı anda hasta oldu bir de. Böyle bir şey olabilir mi? Biz full zarar yazıyoruz. Zamanı yavaşlat. Turbo clean. Biz hiç full kadro çalışamayacak mıyız? İyi, güzel. Paramız 2500'e çıktı. İyiyiz şu an. Şu 3 tanesi diş fırçası üretiyor. Şuna da bir diş fırçası vermek istiyorum. Pazarlamada durumumuz nedir? Hiçbir şey. Sıfırız. Sıfırız, sıfırız. Hiçbirinde pazarlama payımız yok. Zaman atlayalım. Tamam, artıya geçtik. Tasarımcılarımızı işe eğitime yollasak. Eğitime yollasak ne oluyor? Hızı artıyor, hızı artıyor, hızı artıyor, hızı artıyor. Tam hızının artmasına gerek yok.
Canım sen gimmick yapmıyorsun. Turbo Clean yapıyorsun. 1134 dolar getiriyor. O zaman siz de mi Turbo Clean yapsanız ya? Bir dakika. Şöyle şunu sil. Turbo Clean'i ekle. 1134 dolardı. 1250 dolar. O zaman siz de Turbo Clean yapıyorsunuz. Ben öyle karar verdim şu anda. 1400 dolar. Güzel. Turbo Clean yapıyorsunuz. Hepiniz Turbo Clean'desiniz. Zaman atla. Rakip Pulse Clean Technologies bugün agresif bir şekilde genişliyor. Artan rekabete hazırlanın. Bir dakika, önce fiyatları optimize edelim. En iyi satış günümüzde 18 satmışız. Aa, bir dakika, 153 dolar. Niye 153 dolar? Gelirimiz 1300'e düşmüş çünkü. Bir tane tasarımcımız bugün çalışmıyor. Şimdi tatile göndereceklerimizi ben elle göndermek istiyorum ya. Şunu bir sal. Tatile göndereceklerimize bakalım. %30'a düşmüş. Canım sen tatile gidiyorsun. Sen tatile gittiğin için kavramda fiyatları değiştiriyoruz. Zaman atla diyelim. 5000 dolarımız var. Güzel.
Bir ayı tamamladık. 33 gün oldu. Bir ayı tamamıyla tamamlamış olduk şu anda. Sözleşme yapmaya devam edin. Araştırma puanımı arttırmak için ne yapabilirim acaba? Onu düşünüyorum. Çünkü ben akıllı aynaya kadar gitmek istiyorum. Ama bu ofis bize yetmiyor şu anda. Bu sebeple mülk tarayıcıdan 7500 peşin ödeme, kiralık 10.000 ayda. Bunu geçmeden önce biraz duralım. Çünkü paramız yok. <laughs> Birazcık duralım. Sözleşmeyi geç tamamladı. Ha, tatile gitti geldi, hasta oldu geldi. O yüzden geç tamamladı. Sıkıntı yok. Yine paramızı aldık. Daha çok alsaydık daha iyiydi ama. Pazarda herhangi bir pay sahibi miyiz? Yok. Sana ekip içinde iletişim sorunları yaşıyor. Bu da tasarım görevlerine, kafa karışıklığına ve tekrarlanan işlere yol açıyor. Bağımsız çalış canım. İş hızını arttırdık. Çok güzel. Her şeyi kafaya takma. Bağımsız çalış. Boş ver. Takımı boş ver yavrum. 6.000 dolara ulaştık. Çok güzel. Oo, 7.000 dolara ulaştık. Kavram fiyatı optimize edilmedi diyor. Hemen edelim. Yeni gün, yeni kararlar. 1400 dolar. Yeni ofise geçmek için bizim en az 20.000 dolarımız olması lazım ki 2 aylık kiramızı ödeyebilelim. Yoksa sıkıntıya geçeceğiz. Sıkıntı yaşayacağız yani. Ya da geçsek mi ya? Ya bilemedim. Geçebiliriz aslında. Yok, geçemeyiz. 6.000 dolara <laughs> düştük bile. Zamanı atlayalım. Acaba tasarımcıları yeni bir pazar trendi ortaya çıktı. Bu hafta dijital aygıtlar özellikle trend. Tamam. Bizi ilgilendirmiyor.
Eğitime yollasak 3200'e eğitime yollasak. Hızı %60. %130'dan %60'a çıkıyor. %160'a çıkıyor. Gerek var mı? Gerek var mı? Gerek var ya. Sen eğitime gidiyorsun. Şöyle zamanı ilerletelim. Kavram fiyatlarını optimize edelim. Valla şirket takır takır çalışıyor. Her şey yolunda. Muhteşem ilerliyoruz YouTube. Biraz yavaş büyüyoruz ama güzel bir ilerlemeye sahibiz. Fiyatları hemen optimize edelim. Ne? Ah, günlük sıfır yazıyordu dedim, ne oluyor? 1376 dolar getiriyor günlük. Tasarımcımız tatilde, tatilde değil eğitimde. Tasarımcımız çalışıyor. Her şey tıkır tıkır ilerliyor YouTube. Bir sonraki bölümde artık yeni mekana geçiş yaparız diye düşünüyorum. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Öpüyorum size. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.